Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A üçün on altıncı bölümüyle karşınızdayım.
Wanna talk about it?
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. T bölümüne gideceğiz.
You pimping, biatch.
Gidelim.
A basement will take your pain away.
Bu arada arkadaşlar G T A San Andreas serisini bitirdik. Eğer isterseniz sağ üstte information kısmında tıklayıp izleyebilirsiniz. Güzel bir seri oldu. Şimdi T'ye gidelim. Bakalım görev neymiş. Buna bakalım. Şuradan dönelim. Kesin çeteyle ilgili yine. Burada hep kavga dövüş oluyor. Evet. Elimizde bomba da var. Evet.
Oh, it's you.
Trade, triadlar ve kederler diyor.
Tony ain't here, but he left one of his sugary love letters for you.
We're at war. The Triads have a fish factory as a front. Most of their business goes down at the fish market in Chinatown. The laundry still owes us protection. They reckon the Triads are protecting them now, so I say we exact a fitting punishment. Take those boys over and whack the Triad warlords. Hell, if you get a chance, pop some of their soldiers too.
Hmm. Evet. İnelim arabaya. Her yerde adamları var. O sıkıntı. Yanlışlıkla öldürme şansları var ya.
Call all units, gang war in progress, Chinatown. Advise caution.
Yavaş yavaş. Evet, ez. Birincisi tamam. Ne var ya? Nasıl ateş ediyor abi sürekli? Biz şuraya gidelim. En son oraya gideriz. Ya ne varmış? Yine geldik. Çıkmaz sokağa. Nasıl yolsa bu. Ya da ilk oraya gidelim ya. Sniper falan olsaydı.
İn in. Bin bin. Hadi. Tamam. Sonuncusuna gidiyoruz şimdi. Az daha ölüyorduk daha demin ya. Şu pompalı da ateş etmiyormuş doğru düzgün ya. Hedef alıyorum, öldürmüyor. Neyse artık idare edeceğiz. Şöyle gidersek. Nasıl? Diğer taraftan mı giriyoruz acaba? Tamam, şuradan da gireriz. Abi ne yapıyorsun ya? Bomba var. Uf. Abi ölsün de. Şöyle biraz geriye gideyim.
Somebody call a medic. You feel lucky punk. And the winner by knockout is somebody call a medic. You feel lucky punk. I see pain in your future.
Şu işe bak ya.
Somebody call a medic.
İlla oradan gireriz yani.
And the winner by knockout is you feel lucky punk. Pain is my middle name. And the winner by knockout is in your future. Somebody call a medic. Pain is my middle name. I see somebody call a medic.
Triad balık minibüsüne ihtiyacım var diyor. O ne? Balık minibüsü diyor.
I'm just calling to say I
I suggest you run away fast.
For an ass whooping?
You looking to die?
Adama bak lan. Canımı azalttı. Şimdi olur herhalde. Abi böyle bir saçmalık olamaz ya. Kırmızı minibüsten istiyor ya. Manyak mısın? Dur.
You ain't from here.
Bak kahretsin ya. Abi bu da balık arabası işte. Uğraştırıyorlar ya. Neyse arkadaşlar, ben bulunca <laughs> artık keserim buraları.
I'm just calling to say I And the winner of the is somebody caught a medic. Pain is my middle name.
I suggest you run away fast.
Somebody caught a medic.
<laughs> Gerek kalmadı arkadaşlar. Döverek öldürdüm adam. Bombayla canı azalmış herhalde. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde nereye gidelim? Bu sefer J'ye gidelim ya. J bölümüne devam ederiz. Evet, şimdilik hoşça kalın.